Anne babanı değiştirmeye çalışmaktan vazgeç. İnsanlar neyse odur. Ve biz onları olmalarını istediğimiz kişiler olarak değil, oldukları halleriyle sevmeyi öğrenmeliyiz. Çoğu insan yaş aldıkça birazcık daha sabit fikre sahip olur. Belki hiç terapiye gitmediler. Belki de gitmek istemeyecekler. Senin değişsin dediğin şeyler hep vardı zaten. Ve büyük ihtimalle de değişmeyecekler. Bunu kabul etmek bana şunu öğretti. Kendi yollarınca ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Ve evet, onlar değişmeyecek belki. Ama bu benim de aynı kalacağım anlamına gelmiyor. Ben değiştiğimde ilişkiler de dönüşüyor. Bazen iyileşmek karşımızdakini değil, kendimizi anlamakla başlıyor.